Kutluyorum. İyi bayramlar dileklerimi sunuyorum. Hoş geldiniz diyorum tekrar. Evet, önce isterseniz Işıl Hanım sizi kısaca bir tanıyalım. Söz sizde efendim, buyurun.
Evet, ben öğretmenim, müzik öğretmeniyim. Denizli Baklan ilçesine bağlı İcikli köyündenim.
Evet.
İlk ortaokul, lise ve üniversite eğitimimi Denizli'de tamamladım. Daha sonra mesleğim gereği Anadolu'nun çeşitli illerinde görev yaptım. Bu öğretmenliğim sırasında birçok sendika, eğitim sendikasında birçok görevlerde bulundum. Yönetimsel görevlerde bulundum.
Evet.
Ardından Cumhuriyet Kadınları Derneği'nin zaten üyesiydim. İzmir'de görev yaparken Karşıyaka Şube Başkanlığı. 2020 yılından itibaren de, 2020 yılından itibaren de Cumhuriyet Kadınları Derneği'nin Genel Merkez Yönetim Kurulu üyeliğini yapıyorum. Ülkemizin içinde bulunduğu bu durumdan dolayı da görevimden istifa ettim ve Vatan Partisi'ne üyelik başvurusunda bulundum.
Evet.
Ben de bütün parti üyelerimize buradan sizin kanalınızda tekrar teşekkür ediyorum. Ön seçim yapıldı ve beni birinci sıradan aday göstermeye layık gördüler.
Evet, önce adaylığınız hayırlı olsun diyorum size.
Teşekkür ederim.
Başarı dileklerimi sunuyorum.
Teşekkür ederim.
Bu arada biliyorsunuz bayram devam ediyor. Hemen kısa bir bayram mesajı alacağız. Bayramda Vatan Partisi milletvekili adayları neler yapıyor? Söz sizde efendim. Buyurun, dinliyorum efendim.
Ben sorunuzu tekrar alayım, duyamadım.
Şimdi biliyorsunuz bayram yaşıyoruz şu anda. Bayramın ikinci günündeyiz. Vatan Partisi milletvekili adayları bayramda neler yapıyor? Söz sizde efendim. Buyurun.
Evet, bayram öncesi başladı bizim yoğunluğumuz.
Evet.
Bayramda seçim bölgelerimizdeyiz. Yani ben de şu an memleketimde Baklan'da seçim çalışmasını yürütüyorum. Hem bayramlaşma hem de programımızı gördüğünüz gibi, hepimizin yaşadığı gibi böyle iki kutuplu, iki partili bir sisteme mahkum eden sisteme karşı fikir alışverişinde bulunuyoruz halkımızla. Onlara programımızı anlatıyoruz. Bütün adaylarımız şu an sokaktalar.
Evet. Bu arada Baklan'da sizin memleketiniz, Baklan için neler söylemek istersin? Olası bir vekil aday vekilliğiniz döneminde Baklan için hangi hizmetleri vermek istersiniz efendim? Buyurun.
Evet, tabii Baklan'ın sorunu, Denizli'nin sorunu.
Evet.
Denizli'nin sorunu da bütün ülkemizin topyekün sorunu.
Evet.
Sorun şu, İskender Bey. Sorun, bakın bugün 1980'den bu yana Amerikan askeri darbesinden başlayan, o dayatmalardan başlayan özelleştirme politikalarının esiri altında Türkiye ve bugün 500 milyar dolar dış borçla Sahip. Bankacılık sistemimiz yabancıların eline geçmiş durumda. Üreticinin, milli sanayicinin, çiftçinin, zanaatkarın üretim olanakları elinden alınmış durumda. Yani bu Baklan köylüsünün de, bugün Tavas köylüsünün de, Denizli sanayicisinin de ortak sorunu özelleştirme. Bir kere bu ekonomik krizden giderek ağırlaşacak. Çünkü önümüze konulan partilerin hiçbirinin programında kamulaştırma, kamuculuk yok. Bakın hepsi özelleştirme, hepsi Atlantik kapısında Türkiye'yi kul etmiş durumda ve orada sıcak parayla ülkemizi borçlandırarak çözüm arayışı içerisinde. Bugün Türkiye'nin önündeki çözüm halkçı, kamucu, planlı karma ekonomi modeli. Tıpkı Atatürk'ün modelinde olduğu gibi. Bunu yapmayan, yani bunu önüne program olarak koymayan hiçbir parti hangi çoğunlukla oyla seçilirse seçilsin şu an ülkenin bu ekonomik krizinin altında kalacaktır. Ve bakın milletimizi de bu ekonomik krize bağladıkları, Atlantik kapısına bağladıkları çıkmaza mahkum etmiş durumdalar. Biz Vatan Partisi olarak üreten millet diyoruz. Milletin üretmesi için bütün programımızı buna göre düzenledik. Üreticiyi baş tacı edeceğiz diyoruz. Ve bunun için de bir üretim devrimi programı hazırladık. Plan, tasarruf, yatırım, istihdam, üretim ve en sonunda da halkça paylaşım diyoruz halkımıza. Vaadimiz bu. Görevimiz çiftçimize ucuz mazot, ucuz gübre, tohum, tarım ilacı sağlamak, meraları besiciliğe açmak. Yani devlet garantisiyle doğru fiyatla emeğinin hakkını ödeyerek satın alacağız üreticimizin. Yine esnafımız da öyle. Ucuz kredi ve destekle. Bütün bunlar kamuculukla olacak. Bakın Denizli aynı zamanda çok büyük bir sanayi kenti. Ve maalesef sanayicimiz dışarıya bağımlı hale getirilmiş durumda. Bütün ham maddesini dışarıdan, pamuğu dışarıdan alıyor bizim Denizli'deki tekstilcimiz. En büyük zararı enerjiden, en büyük kaybı sanayicimizin enerji. Biz Vatan Partisi iktidarında ve o mecliste ucuz enerji ve yatırım sermayesi var.